Merhaba, ben Levent Çalış. İzmir'in güzel ilçesi Bayındır'dan selamlar. Ulusal Süt Konseyi'nce açıklanan 13,5 lira çiğ süt fiyatı süt üreticisine vurulan bir darbedir. Bu açıklanan süt fiyatı üretici zarar etsin, inekler kesime gitsin, hayvan varlığı azalsın, sonra Araplardan faizle borç alıp yabancıdan et ve süt ithal edelim. Böyle tarım politikası olmaz. Bu küçük üreticiyi bitirmektir. Market fiyatlarını aşağı çekemeyenlerin gücü çiftçilere yetiyor. Çiftçi sahipsiz ya, vurun abalıya. Süt yemlerine son bir ayda 100 lira zam geldi. 550 lira oldu. Veteriner ilaçları %50 arttı. Girdi maliyetleri artarken süt fiyatındaki artış girdi maliyetlerinin artıştan daha az artıyorsa bu üreticiye üretmeyin demektir. Tarım Bakanlığı ne yapmaya çalışıyor? Amacı ne? Kime hizmet ediyor? Ulusal Süt Konseyi'nin fiyat açıklamaktan başka bir fonksiyonu yok. Maliyetler umurunda değil. Gıda Komitesi'nin belirlediği fiyatları açıklıyor. Üreticinin emeği çalınıyor. Çiğ süt fiyatının en az 18 lira olması gerekiyor. Hayvancılığın devam edebilmesi için 13,5 lira fiyatı asla kabul etmiyoruz.